Eskiden aslında seri olarak devam ettirdiğimiz fakat dediğim gibi uzun zamandır çekmediğimiz bir video ile sizlerle birlikteyim. Dostlar aslında biraz sıkıcı olacak ama gerçekten çok faydalı videolardan bir tanesi. Çünkü bugün forvetlerle başlayacağımız serimizin devamını da diğer videolarla atacağız. Şimdi en iyi meta forvetlere değineceğiz ama sadece tabii ki şu forvetleri alın deyip geçmeyeceğiz. Her bütçeye uygun forvetlere bakacağız. Biliyoruz zaten, eskiden takip edenler bilir. Ama bu sefer şöyle bir yenilik getirdik videoya. Bu sefer ucuz orta pahalı değil de çok ucuz, ucuz, orta ve pahalı olmak üzere oyuncular listeledim sizler için. Uzun zamandır oynuyorum oyunu. Bir yılı aşkın süredir oynuyorum. En üst seviyede oynuyorum. Sürekli zaten süper şampiyon oluyorum oynadığımdan beri. Bu hesaba geçtiğimden beri gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Süper şampiyon şurada geçtim zaten hesaba. Ondan beri oluyorum arkadaşlar. Diğer değiştirdiğim hesabımda da zaten hep en üst seviyede oynadım. Şimdiye kadarki tecrübelerimden sizlere bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Bu arada videoya geçmeden ufak bir vakitinizi ayırırsanız ve like atarsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Çok ucuz oyunculardan başlamak istiyorum. Bu oyunculara örnek verirken tabii ki nelere dikkat edeceğimizi de size söyleyeceğim. Perisic'i örnek olarak vereceğim. Oyuna yeni başlamışsanız E21 Perisic aslında en iyi örneklerden biridir alınabilecek forvetler arasında. Neden NH, CH önermiyorum? Artık çok düşük rating kalıyor diğerlerine göre. E21 ya da UP Perisic'ten birisini tercih edebilirsiniz. Şu andaki fiyatlarına göre UP'yi almak daha mantıklı arkadaşlar. Zaten 164 bin gibi, yani gerçekten artık bedava, çünkü arena yaparak çok rahat bir şekilde bunu alabilirsiniz. Perisic'i forvet olarak öneriyorum tabii ki. Bu santrfor olarak da oynayabilir. Bir forvete göre en iyi karşıladığı özelliği ne diye soracak olursanız iki ayağının da 5 olması kesinlikle ve gerçekten iki ayağında verimli kullanılan bir oyuncu kendisi. Bunun yanı sıra gördüğünüz gibi hızı yani ucuz bir oyuncuya göre hatırı sayılır derecede. Tabii ki bunun seviyesini yükselttiğinizde daha da iyi şekilde oynayabiliyor. Vasıf olarak farkı var mı? Bakalım, gördüğünüz gibi UP'nin bir tane fazlası var ve fiyatından dolayı UP tercih edilebilir diye düşünüyorum. Oyuna yeni başlamışsanız ilk alacağınız oyunculardan birisi olabilir. Tabii ki Inter, Bayern Münih gibi takım renkleri de size avantaj sunuyor. Tottenham da var ama Tottenham'ı çok kuran yok diyelim. Diğer oyuncumuza geçelim. Nani. Hemen şöyle açılsın. LS Nani arkadaşlar. Fenerbahçe kuran arkadaşlarım, Manchester United kuran arkadaşların yeni başlayanlar için tercih edebileceği oyunculardan bir tanesi. Şöyle 5'e aldığımızda özellikle uzaktan şut gücü olarak etkili bir oyuncu. Hatta 3 level'ında Bu reytingleri buluyor arkadaşlar. Yine bir forvette olması gereken, bu arada en iyi kanat da oynatabilirsiniz. Bir forvette olması gereken iki ayağının da 5 olması, uzaktan şut ve şut gücü olarak iyi, sadece bir forvete göre bitirişi düşük arkadaşlar. Nani ile gerçekten uzaktan güzel şutlar çekebilirsiniz ve 120 top sürme reytingi de gerçekten takım rengine falan uyum sağladıktan sonra dikkat çeken özelliklerden bir diğeri. Gareth Bale oyunun en başından beri arkadaşlar. Yani bir yılı aşkın süredir Gareth Bale oynanıyor. Hala en iyi takımlarda bile görebiliyorsunuz. Bale'ın en iyi kartı NH'tır arkadaşlar. Tabii ki hani BTB ile falan karşılaştırmıyorum. Ucuz olarak alabileceğiniz. En iyi kartı NH'tır. Ratingine bakmayın. Yani burada mesela yeni başlayan bir arkadaş 3 level'ını almış olsun. Şu reytinglerde oynayacak. 117 hız gayet iyi ve mükemmel vasıflara sahip. Santrafor olarak daha iyi oynatabilirsiniz. Bale'la çok iyi plase golleri atabilirsiniz. Uzaktan şutlar çekebilirsiniz. Fakat en kötü özelliği Bale'ın dengesi arkadaşlar. Denge bir forvette top sürmeyi gerçekten çok etkileyen bir faktör. Yani dönüşlerde falan ağır kalır, bilginiz olsun. Öyle istediğiniz an topu bir anda sağa bir anda sola çekmeniz zor, momentum almadığınız sürece. Bale forvet olarak yeni başladıysanız tercih edebileceğiniz bir diğer oyuncu arkadaşlar. Niye bunları ayrı ayrı video yapıyorum? Ve forvet, defans, orta saha hepsini ayrı yapacağım. Çünkü daha fazla ayrıntı vermek istiyorum arkadaşlar size. LS Pedro, ben her ne kadar sevmesem de Pedro'nun LS kartını bayağı bir oynayan var. Hani ben sevmesem de dediğim, ben Messi'yi tercih ediyorum bu tarz benzer oyuncularda ama tabii Messi'yi de bu fiyata bulamıyorsunuz. 300 bine gerçekten çok iyi bir oyuncu bence. Bir seviye arttırdığımızı düşünürsek gördüğünüz gibi yani şu reytinglerle oynayacaksınız. Yine yani hadi stoperlerde, orta sahalarda neyse ama onlarda da önemli bu arada ama forvetlerde 5'e 5 ayak çok değerli. 1.69 boyunda pire gibi oradan buradan koşabileceğiniz, şut çekebileceğiniz fena olmayan bir oyuncudur Pedro yeni başladıysanız eğer. Bir diğer ucuz oyuncumuz, son ucuz oyuncumuz. Hepsinden 5-6 örnek vermeye çalışacağım. Agüero'nun NH kartı yine 5'e 4 ayakları var. Yani 4 ama Agüero sol ayakla vurur. Bu arada 1.73 olduğuna bakmayın, Agüero iyi kafa topuna da çıkıyor. Onun da garantisini vereyim sizlere. Yani kullanabileceğiniz, yeni başladıysanız 387 bine NH kartı bence iyidir Agüero'nun. CH'ını da alabilirsiniz. Yani çok büyük bir fark yok aralarında. Diyelim ve çok ucuz oyuncularımızı geçelim. Gelelim şimdi ucuz oyuncularımıza. Abi ucuz mu demeyin. Evet ucuz. Yani artık arenadan falan çok rahat para kasılıyor. Eskisi gibi değil. Onun için 1 milyar bandına kadar oyuncu 1-1,5 milyara kadar vereceğim yani.
Bakalım orta oyuncularda daha üst kademeye çıkacağız. Evet, Hero Solskjaer gördüğünüz gibi Manchester United rengi olanlar için önereceğim bir oyuncu. Tek bir vasfı var ama o vasfı öyle bir kullanıyor ki gerçekten Solskjaer gösterdiğinden bence bana göre çok daha iyi şut çeken bir oyuncu. İyi bir şutör. Uzaktan vurursunuz. 1.78 boy ortalamadır. İyidir bir forvet için. 5'e 4 ayak var. Hemen fiyatını da göstereyim. 626 bine gerçekten bence çok uygun bir oyuncu. Eğer dediğim gibi çok öyle biriktirmeyi falan sevmiyorsanız Solskjaer tercih edilebilir. Gelelim bir diğer önerimize. Pele çıkmayacak herhalde. Şöyle yazalım. Evet, Abedi Pele diğer serverlarda sıklıkla kullanılmasına rağmen bizde bir türlü tutmayan, bir türlü kullanılmayan bir oyuncu. Şöyle göstereyim. Gerçekten iyi özelliklere sahip, iyi bir sol ayak. 1.74 boy, 67 kilo. Fiziğini yani bence yazdığından daha iyi kullanan bir oyuncu. Özellikle 114 dengeyle falan iyi top süren bir oyuncu. Tek sorunu takım rengi arkadaşlar. Eğer Hero ile birleştirebilirseniz Abedi Pele gerçekten şu fiyatlara bence bedava. 1.690 onun için iyi bir fiyat diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim bir diğer oyuncumuza, Di Natale. 2 milyar değeri var. MF oynar, ofansif orta saha oynar. Gerçekten çok iyi şutlar çeker. Şöyle göstereyim. 115-114, yani 2 milyara yine bence çok ucuz oyunculardan bir tanesi. Hem iyi bir pasördür hem çok iyi şutlar çeker. Top sürmesi, animasyonları da ekstra bir oyuncu. Vasıflarına bir bakalım. Vasıflarını dikkat etmemiştim açıkçası. Ben de sizle birlikte bakacağım şimdi. Şöyle oyuncuyu bir inceleyelim. Ayağın dışıyla şutlar, aşırtma şutlar, tercihen orta mesafe, plase şut. Yani bir forvet oyuncusunun ya da bir MF'nin, bir ofansif orta sahanın en iyi istenen özelliklerine, vasıflarına sahip Di Natale'de. Gelelim Joe Cole. Ben buna Quaresma'nın üst sürümü olarak bakıyorum açıkçası. Bence Quaresma'dan daha iyi bir oyuncu. Çünkü Quaresma'da sol ayak sıkıntısı var. Bunun iki ayağı da 5. Aynı zamanda Quaresma'ya göre daha iyi bir fiziksele sahip ve mükemmel bir ortacı. Gerçekten çok iyi ortalar açıyor. Falsosu bence yazdığından da daha iyi bir oyuncu. Joe Cole iki ayağı da 5 olduğu için, ama şunun da ayrıntısını vereyim. Daha çok forvette değil de kanatta daha etkili arkadaşlar. Yani bunu alıp forvette çok fazla verim alamazsınız. Özellikle en uçta tek forvet olarak kullanacaksanız zor. 99 gibi dikkat çeken düşüklükte bir bitirişi var. Bilginiz olsun. Ama hani 2 milyar 480'e bence gayet iyi. Sanchez'i yazdım. Yazmayacaktım ama bir örnek olsun istedim şöyle. Hem de takım renklerini göstereyim şöyle. Real Madrid, Atletico Madrid var takım renklerinde.
Yani iki ayağının 5 olmaması pek problem değil bu oyuncuda. Gerçekten sağ ayağıyla da güzel goller atıyor. Bir tek beni şüpheye düşüren şu. 5 milyar 290 gibi bir değeri var. Yani biraz önce gösterdiğim oyuncular 1 milyar 2 milyar bandındayken gerçi 4700'e satılıyor ama bunu bu fiyattan almayın arkadaşlar. LC kartlar şu anda balon yani çok şişirilmiş düzeyde. Bu fiyattan almayın ama eğer aklınızda bir oyuncu girsin istiyorsanız bence aklınızda kalması gereken oyunculardan bir tanesi. Şimdi size mükemmel bir fırsat göstereceğim bence, bana göre katılmayanlar olabilir. Solskjaer bakacağız. Şimdi şöyle arkadaşlar, UP Solskjaer gördüğünüz gibi 3 rating fazla ikon Solskjaer'e göre ve gerçekten özellik olarak da bayağı iyi. Vasıfta bir tane fazlası var, aşırtma şut fazlası var ve çok iyi bir fiyatı var. İkonuna göre 4 milyar gerçekten bence çok iyi bir fiyat. Solskjaer'in bu kartı şu şekilde oynayacak sizde. 121 bitiriş, 124 pozisyon alma, mükemmel değerler. 1.78 boy bir forvet için çok iyi ve Solskjaer alın, uzaktan vurun arkadaşlar. Plase vurun, sert şut vurun ama doğru açılardan. Sonra zaten aklınıza benim bu lafım gelsin, vurun dediğim gerçekten aklınıza gelsin. Bence mükemmel bir fırsat. Solskjaer'in eğer takım renginize uydurabiliyorsanız, Manchester United ya da UP falan kuruyorsanız bence bu kartı kesin tercih edilmeli diyelim. Ucuz sayılabilecek kartları da geçiyoruz. Orta kartlara geliyoruz. Yani orta şöyle derecelendirdim. Ortada artık gerçekten biraz emek verip biraz bekleyip alabileceğiniz kartlara yer vereceğim. Zola ile başlıyoruz. Oyunun en iyi kartlarından CFA'sından beri gerçekten mükemmel verim alınan bir kart ama CFA'sı değil. Bence ikonunu öneriyorum. Ben burada orta statüye ikonu koydum. 13 milyarlık 5'e 5 ayaklı 122 frikik, 120 falso gibi değerlere sahip ve gerçekten ekstra, yani ekstra, bayağı bir ekstradan animasyonlara sahip bir oyuncudur Zola. Chelsea rengi var. Oyunun en fazla tercih edilen renklerinden birisi. Bence Zola düşünmeden alınabilecek oyunculardan birisi o fiyatlara. Cruyff arkadaşlar, CH kartı her ne kadar zamanında çok beğenmesem de kaptan ve ikon kartları bence Cruyff'un çok iyi. Şöyle ikisini de gösterelim. 6'ya 6 yapıp bakalım bir sizinle. 7 yaptık yanlışlıkla, aynen. 6'ya 6 şekilde böyle oynuyorlar gördüğünüz gibi. Her ne kadar arada 2 rating olsa da kaptan da hiç yadsınamaz yani 2 ayak 5.
Fizikseli ve hızı daha yüksek ikondan. Top sürmede ikon bir tık daha iyi. Hatta bir tık değil, 2-3 tık daha iyi. Diğer özelliklerinde de fazla bir farklılık yok. Vasıflara geldiğimizde aynı vasıflara sahipler. Ve ikon Cruyff ofansif orta sahada ya da MF'de oynatabileceğiniz, iyi şutlar atabileceğiniz bir karttır. 5'e 5 ayak olması da ekstra. Şimdi size kafanız çok rahat şekilde vurabilecek bir kart söylüyorum. Her yerden şut çekin bu adamla arkadaşlar. Luis Suarez'in kaptan kartı şöyle göstereyim. Zaten kıpkırmızı oldu her yer. Çok da anlatmaya gerek yok. Uzaktan şut, şut gücü, bitiriş. Arkadaşlar bu adam tam bir bitirici. Nereden olursa olsun vurun. Fizik korumasını kullanın. Top sürme, topa sahip olma, denge, refleks her yerde bence üstün bir kart. 1.81 boyu ve 81 kiloluk bir performansı var arkadaşlar. Bence alınabilecek kartlardan birisi ve 14 milyar 500, yani 2-3 hafta VP biriktirerek şanslıysanız bence alabileceğiniz kartlardan bir tanesidir Suarez. Bence dediğim gibi pişman olmayacağınız, sizi pişman etmeyecek kartlardan birisi. Drogba, ben vura vura gideyim devireyim diyorsanız Drogba'nın kaptan kartını öneriyorum. 16 milyarlık bir kart, 6'ya aldığımızda bitiriş 125. Yani şut gücü falan mükemmel, gerçekten gücü, fizikseli 120 olan bir forvet arkadaşlar. 1.89 boy, 91 kilo. Hızı da hiç kötü değil. Yani oynarken gördüm. Bence Kaptan Drogba iyi kartlardan birisi. Neymar'ın TOS ve kaptan kartı var. İkisini fazla ayrıntı vermeyeceğim. Zaten ikisi de iyi kartlar. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bu arada fikrimi soracak olursanız ben TOS'u daha çok beğenmiştim kaptan kartından. Ben de muhtemelen olası bir olursa Neymar alacağım dersem gider TOS alırım. Kaptanını tercih etmem diye düşünüyorum. Hani belki BTB'ye falan da bakarım ama ilk tercihim TOS olur diye düşünüyorum Neymar'da. Kaptan Messi. Messi'yi göstereyim. Fiyatı iyi bence şu an. Bu arada benim de çok almak istediğim, aklımda olan oyunculardan birisi. Ama amacım size faydalı olmak. Kendi çıkarlarımı gözetmek değil. 32 milyarlardan 23.900'e kadar düştü fiyatı. Kaptan Messi'nin 6 level'ına şu şekilde sizde oynayacak şekline bakacak olursak 124 falso, 125 top sürme, oyunun en iyi animasyonuna sahip oyuncularından birisi. Messi seviyorsanız yani size bayağı bir keyif verecektir bu kart diye düşünüyorum. Vinicius'un şu kartı.
Şampiyonlar Ligi kartı arkadaşlar 16.900, bence ortalama bir fiyattır ama şu anda çıktı bayağı fiyatı. Şöyle ki 12-13 lira alınır. Yani eder nedir diye soracak olursanız 12-13 lira alınabilecek bir kart diye düşünüyorum. Şöyle gerçekten hızlanma depar. Şut olarak da hiç kötü bir oyuncu değil. Alınabilecek kartlardan bir tanesi Vinicius, iyi bir top sürücüdür arkadaşlar. Son olarak orta oyuncularımızdan Benzema. Benzema'nın Şampiyonlar Ligi kartı çok fazla reyting yükseldi. 11 milyar şu anda fiyatı. Ederi daha fazladır. Bence 12-13'e kadar verebilirsiniz bu karta. Benzema gösterdiği reytinglerden bence daha iyi oynuyor. Özellikle Şampiyonlar Ligi kartı 5'e 5 ayak. Kafa vuruşu olarak da çok etkili bir oyuncu. Fiziğini kullanırsınız. İyi bir bitiricidir. Bence Benzema dediğim gibi gözünüz kapalı alabileceğiniz oyunculardan bir tanesi. Gelelim pahalıya. Pahalıya aslında böyle çok çok fazla oyuncu yazmadım. Çünkü zaten artık oyuncuları önermek bize düşmez. Hepsi çok iyi oyuncular ama özellikle sen de şu kadar olsaydı kime verirdin diyeceğiniz şeylerden önereceğim. Bu arada 50-60 milyarlara gitmeyeceğim, haberiniz olsun. Shevchenko kaptan kartı 24 milyar gibi bir teklif var şu anda. Şöyle kıpkırmızı boyandı, fazla konuşmaya gerek yok. Shevchenko'nun kaptan kartı pahalı kartlar arasında bence en iyi kartlardan birisi. Şimdi fazla bilinmeyen kartlardan vereceğim. Öyle hani İkon Ronaldo falan söylemiyorum arkadaşlar. Hani onları zaten herkes biliyor. Eusebio'nun kaptan kartı bence iyidir. Eğer pahalılardan deneyeceğim diyorsanız BTB kartı gerçekten çok iyidir. Zaten bir forvetin şuradaki olay forvettir yani. Şu kırmızılar full forvette istediğiniz özelliklerdir. MF olarak da mükemmel bir oyuncudur. Görüyorsunuz yani fazla konuşmaya gerek yok bu kartlarda dediğim gibi. Tek sıkıntısı takım rengi. Yani BTB falan bir yerden uydurur 1-2 rating aldırsanız bile bence mükemmel. Şimdi Puşkaş göstereceğim. İki tane kartını söyleyeceğim size. BTB ve ikon zaten iki kartı varmış. Daha düşük kartı yokmuş. BTB ve ikon kartı ikisi de çok iyidir arkadaşlar. Çok iyi top sürücülerdir. Diğer serverlarda sevilirler. Bir forvette dediğim gibi olması gerekenlerin hepsine sahipler. Ama bilmiyorum, MF'de biraz daha iyi gibi sanki. Forvetten, santrfordansa MF için iyidir. Messi'nin BTB kartı zaten benim de bayağı hayal ettiğim kartlardan bir tanesi. Mükemmel gözüküyor rating olarak. Gördüğünüz gibi şöyle Messi bir de yani. Hani Messi deyince farklı oluyor bende mesela. Gelelim Cristiano. Hiç bahsetmedik video boyunca. Cristiano Ronaldo'nun bence oynanabilecek kartı TOS arkadaşlar. Şu. BTB bile değil yani. Ya BTB tabii ki iyi de hani şöyle değil. Şimdi yanlış anlaşılma, BTB kötü mü demeyin. 70 milyar arkadaşlar. Hani 70 milyar verir misin? Hayır.
Hayır yani vermem. Şuna 43 veririm ama mesela eğer varsa hani öyle bir şansım. Arada bayağı bir fiyat farkı var gördüğünüz gibi. 23 milyar 43 milyarlık gibi bir fark var ama arkadaşlar bence TOTS kartı kaptana göre çok iyi. Yani hani ikisiyle de oynamış biri olarak bence kaptan Cristiano'dan TOTS Cristiano daha iyi. İki katı verir misin? Bilemiyorum. O sizin tercihiniz. Ya benim için BP önemli değil diyorsanız bilmiyorum ama bana desen ki bir Cristiano alacaksın, hangisi? TOTS. Yani hani fiyat tabii çok fazla ama ben olsam TOTS alırdım arkadaşlar. Eğer Cristiano alacak olsaydım, ki bende de Juventus rengi var ama bu fiyatları çıktıktan sonra ben biraz daha Messi alırım diye düşünüyorum. Bu kartlar haricinde tabii ki bir sürü yüzlerce artık oyuncu var. Aklıma gelmeyen, kaçırdığım olabilir. LC Ronaldo falan artık söylemiyorum arkadaşlar. O fiyatları bence vermeyin. Yüksek reyting oyuncular var artık. Yeni kart türlerine yönelin. Sizin sormak istediğiniz varsa hani şu kart nasıl derseniz bu videonun altında söz bütün sorduğunuz oyuncuları, tabi bilgim olanları yanıtlayacağım arkadaşlar. Bence çok verimli bir video oldu. Eğer bu videoya güzel bir ilgi gelirse orta saha defans oyuncularında da şeyleri atacağız. Ayrı ayrı video atacağız. Özellikle iki ayağın 5 olması çok önemli forvette. Denge, top sürme, bitiriş çok dikkat etmemiz gereken özellikler. Animasyon tabii ki tecrübe işi. Kontrol etmeniz lazım, denemeniz lazım. Ben bu oyuncuların birçoğunu, söylediğim oyuncuları denedim arkadaşlar. Onun için sizlere bunları öneriyorum. Dediğim gibi farklı oyuncular varsa siz de önerebilirsiniz. Bayağı bir araştırma yaptım. Bayağı bir emek verdim. Siz de bir like atarak beni mutlu edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkürler. Ayrıca izlediğiniz ve vaktinizi bana ayırdığınız için de teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.